Hiçbirisini sonra iki kere üst üste yapmazsın.
İndiriyor
Buraya, elini buraya çekme.
indiriyor değil mi?
Bak, çekme buraya ki vurmasın sana.
Karşılaştı. Evet.
Evet. Bak punch, aldım saldırdım, okey. Baktım gücü yukarıya doğru geliyor, birbirinizi çalıştırın. Kendime yer açtım, buraya vurdum. Şuraya geçtim, buraya vurdum.
İndiriyor zaten.
Ben ne yaptım? Buraya doğru saldırdım. Bak pak sağ, yumruk attım.
Dön şimdi. Döndüm.
Karşıladım bundan beraber.
İndir.
Şimdi bundan beraber panza yapıyorsun.
Aynısını bir daha yapıyorum. Aynı seri mi?
Oraya adım, bam, bir tane vuruyorsun.
Bunu üstüne koyup da geri.
Bunların baskısı her zaman yumrukların baskısı karşıya, merkeze doğru olacak.
Seninki çok iyi valla. İnanılmaz. Geri de gidiyor ama gitmiyor.
Burada dirsek mesafelerinizi en az burada bir yumruk kalacak şekilde kollarınızı önde tutacaksınız.
Ha yok, ben yanlış anladım.
Kollar her zaman dirsekten ön kol rakibi gösterecek. Bak yanlışları yapıyorum.
Ön döndük buna.
Yanlış. Abartarak gösteriyorum biraz.
Karşılaştık.
Yanlış. Nereye gösterecek? Hedefim buraya. Ha, buraya vurmak istiyorsan doğru.
Ben bir kere
Ama ben nereye? Buraya vurmak istiyorum. Bu bunun üzerinden.
şurada saldırırken ben burada saldırıyorum.
Buraya vuracak. Bu bunun üzerinden buraya vuracak.
Geldim ya.
Bu buraya vuracak.
Karşılaştım ya.
Bu buraya vuracak. Eğer bu buraya kadar çekilirse her zaman rakibe vurma şansı verirsin.
Şimdi sen beni karşıladın ya. Ben döndürmeye başladım. Ve indirmeye başladım. O sırada bunu buraya hazırlayıp bunu çekerken sana sen de iki elinde balta yapıyorsun.
Artık işin zorlaşır yani. Bir ihtimal daha var mı? Var. Buradan bontraya dönebilirsin, dönebilirsin.
Önce bunu
Ama ne gerek var? Manza Wuza'da dururken bu Wuza'daki elin bir görevi var. Bu yani Wing Chun'un temel kurallarından bir tanesi. Manza öndeki el, Fuza arkadaki el. Bu Fuza neden tam bu noktada duruyor biliyor musun? Çünkü bu bir emniyet sibabı olarak düşünebilirsin. Yol açıldığı zaman bu ilerliyor. Wing Chun'un kuralı ne? Yol açıksa ilerle. Yol açık ilerledim, tuttum. Bu ne zaman harekete geçecek? Yolu açıldığı zaman. Az önce anlattığım harekette yol buradan açıldığı için buradan geliyorsun. Ya da Buza burada olsun. Yol buradan açıldığı için buradan harekete geçiyorsun. Başka bir çalışmada ilk öğrenciler arasında ne çalıştırıyorum? Bunu aşağıya indiriyorum, yumruk atıyorsun. Hangi noktada atıyorsun? Bunu tetikleyen şey ne? Yolun açılması. İniyor, vuruyor. Fark etmez. Ben böyle buraya doğru da çeksem yolu açılacak, vurulacak. Aşağı doğru da çeksem yolu açılacak, vurulacak. Havaya doğru da kaldırsam yolu açılacak, vurulacak. Şimdi burada yaptığın harekette tut dirseğimden kitle beni yukarı doğru. Bak burada duran elim burada. Dirsek çizgisinde. Ne yapıyor? Beni buraya doğru kilitliyor. Buraya doğru kilitleyince bunun yolu açıldı mı kardeşim? Açıldı. Ne yapıyorum? Buraya doğru saldırıya geçiyorum. Bıraktı. Dirseğimi çabuk bıraktı. Benim için sorun yok. Hedefime ulaştım. Gözünü aldım. Veya bir suratına vurdum. Burada ne diyorum? Çok kuvvetli tutarsa Bunu garanti almak için yana doğru bir adım atıp açımı değiştiriyorum. Yolu açıldı burada duran elim. Buradan saldırıya geçti. Bu hareket kesinlikle bu eli tutup buraya doğru çekme hareketi değil. Gene ileriye doğru vurma hareketi. İleriye doğru saldırıyorum. Bırakmıyor sırada. Onun için saldırıyla adımı eş zamanlı yapıyorum. Yol açıldığı anda eş zamanlı olarak buraya adım atıyorum. Ulaştı, ulaştı. Ulaşmadı zaten baskısı bana doğru. Çekip vurabilirim. Ya da ne yapabilirim? Çekip buradan vurabilirim. Öndeki el tam rakibi gösterecek. Vurmak istediği nokta gösterecek. Burada duran elinde emniyet silahı olarak tam olarak onu burada duracak ki bu yol açıldığı zaman burada ilerlesin. Zaten zincir yumruğun mantığı da buradan geliyor. Ne oluyor? Vuruyorsun, yol açıldığı anda ilerlemeye başlıyor. Bu ilerlerken öndeki ona yol açıyor. Zincir yumruk da buradan geliyor mantık. Okey. Burada yaptığın hata ne? Çoğu kişi şöyle yapıyor zincir yumruğu. Mesela vuracak burada bir yere. Şunu yapıyor. Vuracak, gidiyor, bir şey yapmayacağım tamam. Hedef burası. Ağız noktası mesela. Ağız noktasını hedef aldım. El gidiyor, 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 gidiyor. Tam bu noktada aşağı doğru iniyor. Neden? Çünkü yumruğu buraya doğru çıkartıyorsun. Buradan aşağı açmak zorunda hissediyorsun. Ama bu açı tam böyle vurmak istediğin noktayı gösterirse tam direkt olarak vurursun. Hiçbir şey yapmana gerek kalmaz. Tam birbirinin üzerinden vurursun. Açılan noktadan da gider. Okey. Her zaman bu vurmak istediğin yeri gösterecek. Öğrencilerin yaptığı en sık yaptığı hata, el böyle duruyor. Hedef orası ama elini böyle tutuyor. Bu sefer vururken bunu aşağı doğru indirmek zorunda. Hayır abi, buraya vuracaksan buraya. Buraya hedef alıyorsan buraya. Buraya hedef alıyorsan buraya. Her zaman vuracağın noktayı gösterecek. Kol, ok gibi düşün. Her zaman açını da değiştirsen vuracağın noktayı gösterecek. Kalça, el her zaman vuracağın noktayı gösterecek. Al bakalım bana, yap aynısını şimdi. Pak punch. Onu aldım, vurdum. Bunu buraya çekiyorsun. Tuttum lapsa. Oraya adım attım. Sen buradan kroşe atıyorsun. Ben ne yapıyorum? Bunun zaten önünden çekilmekten başka hiçbir şansım yok. Bunu durdurabilecek bir şey yok. Sen bunu tuttuğun için ben dönüyorum. Bak zaten bunun ekseninden çıktım. Buradaki dairenin içine giriyorum. Tamam mı? Buradaki dairenin içine girip bu kola saldırıyorum. Bu sırada da elimi çeviriyorum. Bak nasıl? Sen böyle kal. Aynı formdaki gibi. Buradan elimi çeviriyorum ya. Aynı onun gibi. Bak ne yapıyorum? Elimi buradan çeviriyorum. Buraya saldırıyorum. Buraya vuruyorum. Buradan eğer düz gelirse zaten dönüp paksa atmama gerek yok. İyi bir Wing Chun'cuysan zaten direkt girersin oradan önce, tamam mı? Ama bunun da gelme ihtimali var. O zaman ne yapıyorum? Bundan dar çıkıp bundan saldırıya gelebiliyorum. Ya da ne yapıyorum? Bunda fatsa çıkıp dönerek vurabiliyorum çok ağır geliyorsa. Ama eğer bu elim handikaptaysa, yani eğer bunu tutmuşsa bu sefer bundan kaçma ihtimalim zor. Bunu kurtaracağım, buna vuracağım. O zor geliyor. O zaman ne ihtimalim var benim? Buradan da çok hızlı bir yumruk geliyor. Çünkü adam da bam diye vuruyor. Öyle bir şansın yok. Çok hızlı bir yumruk geliyor. O zaman benim bunun ekseninden çıkmaktan başka bir şansım yok. Ne yapıyorum? O buradan hızlı yumruğu atarken ben buraya çıkıyorum. Bunu bırakmıyorum. Ben ne yapıyorum? Buraya çıkıyorum. Bu sefer de boş çıkmıyorum. Bunu da kurtarmam lazım. Bunu kurtarıyorum. Buradan vuruşa geliyorum.